Kadın ve Demokrasi Vakfı KADEM, Kahramanmaraş Baykar Konteyner Kent'te "Gönüllerimiz Bir" diyerek depremzedelere birlik ve beraberliğimizi simgeleyen aşure ikramında bulundu. KADEM ekibi bir kap aşure ile kardeşliği ifade etmek üzere konteyner kentte yaşayan kadınlarla birlikte Muharrem ayını karşıladı.
Öncelikle Hicri yılbaşımızın tüm İslam alemine, ülkemize ve deprem bölgelerindeki halkımıza hayır, huzur, sağlık, bereket getirmesini diliyorum. Bizler de KADEM olarak Baykar Konteyner Kent'te aşure etkinliği düzenledik.
Dün de Gönüllerimiz Bir projesi kapsamında Kadın Destek Merkezi bünyesinde depremden etkilenen kadınlara yönelik Bir Kap Aşure, Bir Ömür Kardeşlik etkinliği yapıldı.
Bu vesileyle hem ağızlarımızda güzel bir tat oluşsun, hem birlik beraberliğimiz pekişsin istedik. KADEM Genel Merkezimiz sağ olsun her özel günlerde bizleri unutmuyor. Bu bölgede çeşitli etkinlikler düzenliyor. Muharrem ayımızı tekrar kutluyor. Ülkemiz için hayır, sağlık, huzur ve bereket getirmesini temenni ediyorum.